Lütfen dikkat. Bir adet küçük bir şemsiye kaybolmuştur. Bulanların zabıta noktasına getirmesi önemli rica olunur. Bir adet şemsiye kaybolmuştur. Bulanların zabıta noktasına getirmesi önemli rica olunur.
Evet, bir adet küçük şemsiye kaybolmuş. Zabıta noktasına getirilmesi. Ormancıyı meşgul etmeyeceğiz. Kime edeceğiz ya? <laughs> Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Dalaman Perşembe Pazarı'ndayız. Ayın dördü. Saat iki, iki buçuk civarı. Bugün biraz erken geldik. Yani saat dörde beşe alış olduğu için esnaf erken geldiğimizi bile söyledi. Hava biraz kapalı. Ufak ufak çisiliyor. Ee, ama hala çok ciddi bir kış soğuğu yok Dalaman'da. Sebzeler taze. Yeşillikler pırıl pırıl. Sağ ol, sağ ol, sağ olasın.
Ethem abi kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol. Pırasa kırk lira. Pırasa yapacağız. Ee, ıspanak kırk lira. Tarla patlıcanı kırk lira. Salatalık kırk lira. Ne bu ya? Her şey kırk lira. Ee, Köyceğiz çekirdeksiz mandalina otuz lira. Aşılanmış kestane iki yüz lira. kırk lira, kırk lira. Bugün değişik bir yerden başladık.
Pazar iyi.
Bizim zeytinci burada. yirmi üç zeytin. Böyle bir naylon çekilmiş, set çekilmiş. Gayet güzel. Köyceğiz mandalina yirmi beş lira. Dün Kille Koyu ile ilgili Anahtar Partisi ve Zafer Partisi'nin basın açıklaması vardı Kille Koyu'nda. Onu yayınladık. Akabinde Kargınkürü'ye geçtik. Kargınkürü'de temizlik seferberliği. Üzüm yetmiş lira. Devam ediyor biliyorsunuz. Temizlik seferberliği ısrarla devam ediyor. Haftaya Kapıkargın'da, ondan sonraki hafta büyük ihtimal Altıntas Mahallesi'nde. Hava müsait oldukça bu iş devam edecek gibi görünüyor. Maydanoz maşallah, maydanoz on beş lira. Domates yirmi beş.
Bu iş ciddi gibi. Ayın on birinde biliyorsunuz TİGEM'de bir bilgilendirme var. Halk davetli. Ben yoğun bir katılım olacağı kanaatindeyim. Diğer siyasi partilerin de yavaş yavaş tepkileri gelmeye başlayacak. Biz de yayınlayacağız. İlaçsız limon, mor soğan, dikmelik soğan, köy yumurtası, sarımsak, soğan. Gayet açıklayıcı. on beş liraya da soğan var. on iki buçuğa da haşlamalık, kızartmalık, yemeklik sarı patates var. Tabii Kille'ye milletin dikkatini çekmek için müzikler yapıyoruz. Dikkat çekiyor. Özellikle ilk yap, ikinci yaptığım müzik altı yüz bin civarında sosyal medya gruplarında her yerde paylaşıldı. Dikkat çekti. Bu sefer biraz slow tarzı yaptık. Değişik şeylerden. Belki roman tarzı olabilir, saz da olabilir. Yapabiliriz. Yapay zeka destekli tabii bu. Dikkat çekiyor ama özellikle toplumsal ve sosyal olaylara bu şekilde müzik şarkılarla, müzik parçalarıyla yayınlama konusunda da bir artık Dalaman T V'de, YouTube'da Dalaman T V'de bir oynatma listesi var. Dalaman müzikleri diye. İnsanların dikkatini çekmek için. Biraz da espri amacıyla, yani haberi zaten yapıyoruz da bir gazeteci olarak tabii bizim işimiz haberi yapmak, vatandaşı ulaştırmak. Bir de böyle bir konsept var. Denedik, güzel oldu, tuttu, sevildi, ilgi gördü, paylaşıldı. Yani yüzlerce paylaşım var. Bu çok önemli. Şimdi bir, bir şeyi yüz kişi paylaşırsa acı fini biber çok güzel. Acı biber yiyenler için. Bu da tatlı kıl biber. Muhteşem. Ee, tabii yüz kişi paylaşınca şimdi her bir kişinin ortalama bin tane bin beş yüz tane takipçisi arkadaş olduğu zaman bu inanılmaz rakamlara ulaşılıyor. Paylaşım çok önemli. Beğeniden ziyade paylaşım çok önemli. Yani paylaştıkça çoğalır kelimesinin tam karşılığı aslında baktığınız zaman. Bugün sadece mantar alacağım. Mantar yüz elli liraymış. Bir sote yapacağız. Telefona habire aşırı yağış, fırtına, şiddetli yağış uyarısı geliyor. Artık pek öyle logar temizliklerinden, boruların döşenmesinden sonra Dalaman'da ciddi anlamda bir yağmurun sebep olduğu bir sıkıntı. Küçük minimal olaylar hariç olacağını pek zannetmiyorum. Nitekim dolaşıldı, tespit edildi. Biz de sahadayız, sokaktayız, bakıyoruz, izliyoruz.
Hani o geçen sene gördüğümüz olumsuz görüntüleri pek rastlayacağımızı düşünmüyorum.
Lütfen dikkat. Bir adet küçük bir şemsiye kaybolmuştur. Bulanların zabıta noktasına getirmesi önemli rica ediyorum. Bir adet şemsiye kaybolmuştur. Bulanların zabıta noktasına getirmesi önemli rica ediyorum.
Evet, bir adet küçük şemsiye kaybolmuş. Zabıta noktasına getirilmesi anonsu yapıldı. elli lira çiçek. Dolmalık biberler maşallah. Maşallah. İki tanesiyle adam doyacak yani. Mısır artık gidiyor. Altı tanesi yüz lira. Patates yirmi beş lira. Çok tatlı otuz lira. Eğer bir mandalina çok tatlıysa çok bekletmeyelim. Hemen bozuluyor. Bozulduğu gibi etrafını da bozuyor. Onun için çok tatlı yiyecekseniz hemen tüketmeniz lazım. Soğan yirmi lira. Kırmızısı da yirmi. Çorum soğanı kırmızı. Bu ara kırmızı çok moda oldu. üç kilo yüz afyon. Serkan'ın tezgahta. Bir de şöyle gidelim. Sonra balıkçılara uğrayalım. Dışarı pek çıkmamaya çalışıyorum. Yağmur çiseliyor biraz. Makine zarar görmesin. on beş liraydı sarı patates var.
Ne yapalım? Bu arkadaş ben her şeyi aldım vallahi ben.
Çekimde.
Domates, hepsi yani. Şöyle bir şemsiye var dedim. Nereye koydum bulamadım. Şimdi anası, anons yaptırdım da.
Ha, anons yaptılar şimdi. Yapıldı ha.
Şeker ki gözümün üstüne bakıyor.
Tamam tamam. Evet, şemsiyeyi kaybeden şahıs geldi. Dedim anons yapıldı. Gözleme bölgesindeyiz. Buraya epeydir gelmemiştik. otuz beş lira. Maşallah maşallah. Maşallah. Ta- tanesi bir kilo var. Maşallah.
Balıkçılara doğru gidelim. Bu ormancı gene denk geldi. Hangisi o? Ha, yakışıklı olan. Şu aradaki herhalde. Ha, çektik. Yakışıklı olanı da çekelim. Şöyle fiyatlara bakalım. İstavrit Karadeniz yüz elli. Lapa yüz lira. Şu ne yazıyor şurada ya?
Şöyle bir kilo.
Tirsi. İri sardalya iki yüz.
Yenge neye karar
Karadeniz hamsisi temizlenmiş olarak iki yüz lira. Deniz kefali iki yüz lira. Karides dört yüz. Pazarın manavsı tarafına geldik. yetmiş lira muz, iki yüz lira çilek.
Geldim, ne oldu? He? Tamam, geldim.
Hamsi yüz elli, sardalya iki yüz elli, levrek yedi yüz, çupra altı yüz elli. Şurada somon var. sekiz yüz somon. Ha, kaptan da burada. Görüyorsunuz. Karizma var. Karizma da var. Şapka da yakışmış. Maşallah. Balık tezgahları hareketli. Kilo seksen. Böyle hafif sert olacak. Günde bir tane yiyeceksin.
Buradan da mandalina var. Bak yirmi beş lira güzel, herkes seçiyor.
Biraz peynir sektörüne girelim. yüz elli kaşar lor, taze çökelek yüz seksen. Şurada güzel bir yeşillikçi daha var. Artı zeytin çeşitleri. Maşallah bu suyu da görünce suyu da görünce bu maydanozlar azmış.
Dediğim gibi yağmur çiseliyor. Şuradaki trafik durumuna bir bakalım. Geçen hafta bahsetmiştik. Buraya her hafta bir zabıta konması lazım. Çok sıkışıyor. Bugün sanki çok sıkışıklık yok gibi ama dışarıda da çok tezgah var. Çiçekçiler, fidancılar. Evet, şu anda geçiş normal. Sıkıntı yok. Bu hafta biraz toparlamış. Dediğim gibi pazarın girişinde de esnaflar var. Özellikle fidancılar. İşte mevsimine göre kırmızı biberciler, salça yapacağın zaman domatesciler derken kasa kasa satışların yaptı, yapıldığı yer biraz dış bölgede. Burası konfeksiyon giyim pazarı. Giyim pazarı ufalıyor biliyorsunuz. Böyle züccaciye tezgahları da var. Böyle hani bizim milletin dediği layloncular da var. Bu şekilde böyle bir mağaza konseptinde. İşte çamaşırcılar. Pazarın yüzde otuz civarında, aşağı yukarı üçte bir civarında bu sektörler var. Gördüğünüz gibi sebze pazarı o taraf dört blok. İşte bir buçuk blokta konfeksiyon pazarı var. Eşofman altları. Bizim demirci de gelmemiş, mangalcı. Bu hafta o da gelmemiş, mangalcı, maşacı, ızgaracı. Evet, nispeten şu anda pazarın sakin saatleri. Az sonra saat beş buçukta dediğim gibi memurlar çıkacak. Böyle bir hareketlilik olacak. Tezgahlar güzel, tezgahlar sakin. Bol yeşillik var. Kestane iki yüz.
Dolmalık biberler maşallah.
Haydi bakalım. Buyurun, buyurun, buyurun.
Şurada bir kabak var. Çok güzel kabak var. Kabak kaç liraymış? Kabak kaç lira? elli lira. Bunu tahinle, balla falan yapıyorsun böyle haşladıktan sonra çok güzel oluyor. Fasulye altmış. Fasulye pek göremedim bu hafta. Elma ne olmuş? Elma elli. Elmalar ufalmış. Yalnız elmalar organik. Ufak böyle. Böyle küçük ufak tefek kurtlanmalar, şekilsizlik falan varsa aslında o sağlıklı ve organik olduğunu gösteriyor. Mandalina ağırlıklı olarak yirmi beş lira zaten. Sakin bir pazar. Aralık ayının ilk haftası, ilk pazar. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Perşembe pazarına devam ediyoruz. Bugün biraz erken geldik. Devam ediyoruz. Fiyatları yansıtmaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ayın dördünden, Perşembe pazarından hepinize sağlıklı ürünlerle, eşinizle, dostunuzla, çoluk çocukla, torun torbayla Allah yemek nasip etsin. Herkese her şeyi alabilmeyi, o bütçeye sahip olmayı nasip etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.